Sizlere ayın bir ayrık hareketlerini göstereceğim. Bu yeni ay. Ay dünya ile güneşin arasına girince bir ayın karanlık yüzü görünür ve dünya dünya onu simsiyah bir ay olarak görür. Bu hilal. Yeni aydan sonra gelen evredir. Ters C şekline benzer. Bu ilk dördün D şeklindedir. Bu şişkin ay. Dolunaydan önce gelen evredir. Bu dolunay. Ayın ayın yeni aydan ve diğer ki aylardan daha farklı olan bembeyaz bir aydır. Bu şişkin ay dolunaydan sonra gelen evredir. Bu son dördün D ters D şeklindedir. Bu hilal Türk bayrağındaki hilalin aynısıdır. Evet arkadaşlar, bu ayın hareketlerini ilk çizen kişi Ali Kuşçu'dur.